Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dokuz Şubat Cumartesi İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir İzmir analizlerine bakalım. Bir numara Edward geldi Yedil Plus için önerdik. Biz bir beş dedik, ikili bitti. Altılı yani ilk ayında üç numara geldi, önerdik. Da dokuz numara Sıla Salih'e geldi, önerdik. İkinci ayında. altı numara Like the Stars geldi. Alternatif bank olarak önerdik. Bütün ay banko dedik. beş numara Naldo Kembey geldi. Arkadaşlar Naldo Kembey kalten bir atı bir seneye aşkın bir arası vardı. Ondan dolayı önermedi. Biz burada yattık. Bugünkü İstanbul koşuları arkadaşlar Dubai koşuları gibi oldu. Hep A G F geldi. sekiz numara Tubu Masalı geldi. Önerdik. Son ayakta ise sekiz numara Rio geldi. Önerdik. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Hep A G F geldi arkadaşlar. Yana bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yani İstanbul'da gün üzerinde sekiz koşu bir program vardı. Saat altıya çeyrek kala birinci koşuyla dörtlü gayan, saat yedide üçüncü koşuyla altılı gayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler, iki metre sentetik. Burada altı numara Rams'ten ayağın kurşuna bankodur arkadaşlar. Dörtlü gayan ilk ayağında altı numara bankodur. Saat altı buçukta ikinci koşu Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Burada yedi numara Splint altı altı bankodur. yedi numara Splint altı altı bankodur. Rakip on numara Be My Heart ve on bir numara Zeytin Gözüm diyeceğim arkadaşlar. Saat yedide üçüncü koşu altılı gayan başlar. Satış iki, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Burada geldim iki numara Acarsu. Daha sonra bir numara Renk. dört numara Bir Sendi Fast. beş numara Karaylar. dokuz numara Çünkü Üç Güzeli. altı numara Full Blue ve üç numara Akış diyeceğim arkadaşlar.
Saat yedi buçukta dördüncü koşu altıların ikinci ayağıdır. Handikap on beş, dört yaş Araplar, iki metre sentetik. Burada atım on numara Koçum. Daha sonra dokuz numara Keremşah. dört numara Yavuz Reis. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu üç at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımıza bir üç at önereceğim. sekiz numara ile de sürmeli. iki numara Ersaraf ve üç numara Keşifte diyeceğim arkadaşlar. Saat sekizde beşinci koşu. Kısa vadeydi. beş ve yukarı Araplar iki metre sentetik. Burada Sülümbike diyeceğim arkadaşlar. Mavrayla Eküldür. Sülümbike bankodur arkadaşlar. Sülümbike bankodur. sekiz numara bankodur. Saat sekiz buçukta altıncı koşu. Kısa vadeydi. dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre sentetik. Burada ilk atım dört numara Luminense. Daha sonra beş numara Nestor. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. Bir günün arkadaşlarımız bir numara Uludas, üç numara, üç numara Jack Sparrow. Daha sonra da kapatabilirsiniz arkadaşlar. dört beş orta ölçekli kupalar için yeterlidir. Daha sonra bir, üç, daha sonra da iki numarayı da dahil edebilirsiniz. Saat dokuzda yedinci koşu altılı ganyanın beşinci ayağıdır. Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Buraya atım iki numara Jack Pardise, daha sonra altı numara Love Me Again ve sekiz numara Prince Khan diyeceğim arkadaşlar. sekiz numara Prince Han diyeceğim arkadaşlar. Saat dokuz buçukta sekizinci koşu altılı ganyanın son ayağıdır. Şartlı dört, dört yukarı İngilizler iki metre sentetik. Buraya atım beş numara Anna Enrita, daha sonra altı numara Buve, on iki numara Race of Pardise, dört numara Eva, sekiz numara Passion Runner arkadaşlar. beş, altı, on iki, dört, sekiz. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerinde yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.